Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. İlk videom olarak HYTALE fragmanı seçtim. Çünkü Türkiye'de HYTALE ilgili video çeken çok az kişi var ve e, ben de bu yüzden HYTALE fragmanı çekip insanlara daha çok bilgi vermek istedim. Bildiklerimle ve dolayı. İlk videom olarak da HYTALE fragmanı inceleyeceğiz. Burada göründüğü gibi e, ağaçlar var. Mesela büyücü, savaşçı, yandaki tam ne olduğunu bilmiyorum ama galiba savaşçı. Yemek pişiren sağdaki. Bir yandan da e, dağları, yani çimenleri göre, görüyoruz. Yer şekilleri, dağlar, şeyler. Bence güzel olmuş. Ve bunu unutmamak lazım. Bu bir fragman, yani şey, e, animasyon şeyi. Böyle gördüğümüz her şey aynı şekilde gelmeyebilir. Mesela tilkinin tavşanı kovalaması gibi. Burada artık mobları görmeye başlıyoruz. Ben bunu köylü olarak biliyorum. Yani gerçekten bizim gibi insanlar değil. Onun kesiş animası ve taş, maden. Burada söylemek istediğim şey var. Yani e, kılıç, e, her craft şey kendisinin özel yeri olacak. Mesela craft yerin kendi masası, zırhın kendi masası gibi şeyler olacak. Büyüğün de öyle. Şu an öyle gözüküyor. Attıkları şeylerden, fotoğraflardan, şeylerden. Burada oyunun multiplayer olacağını gösteriyorlar. Ve oyunda birçok mob olacağını da gördüğünüz gibi bir sürü mob gördük ve bir sürü coğrafya da gördük, yani yer şekilleri. Ve yavaş yavaş düşmanları göstermeye başlamışlar. Oyunun yapay zekası bayağı gelişmiş olacak. Savaş şeylerini burada da gösteriyorlar. Savaş anim animasyonları ve şey, saldırı şeyleri. Burada build şeyleri de göstermişler. İşte ilk boss gösterişi. Burada ilk boss, bu boss'un ismi Yeti. Ee, Yeti bayağı güçlü olmalı. Çünkü buradaki gördüğünüz karakter bayağı yani hmm, gelişmiş. Ay, yanan bir kılıcı, büyülü bir kılıcı var. Üstüne binen bir üstüne binmiş bir koç var ve zırhı da bayağı iyi gözüküyor. Zaten Yeti de saldırısı yok bildiğin, yani yerde bulmuş şeyi fırlatıyor. Ee, burada da yer altını, yani su altını gösteriyorlar. Bayağı iyi olmuş. Burada madeni göstermişler. Maden ne yapacağımız ve maden dungeonları. Orada tek maden dungeon yok. Yukarıda da, yani yer üstünde dungeonlar var. Ve ha havada da, yani yukarıda. Bulutların arasında var.
Ve birçok da e, portallar var oyunda. Oyunda portala girip başka dünyalara gidebiliyoruz. Bu da başka dünyadaki bir yaratık. Cehenneme benziyor. Minecraft'taki gibi. Örümceği beğenmedim. Bu da gösterdikleri bosslardan bir tanesi. Bu bayağı havalı duruyor, gerçeği söylemek gerekirse. Ve burada serverlar. Aynı Minecraft'taki gibi server olacak. Bed Wars, yatak savaşları gibi bir tür şeyler olacak. Ve oyunda kodlama da yapabiliyoruz. Kodlama yaparak yani oyunda olmadığı kılıçlar, zırhlar yapabiliriz, yaratıklar da. Şu an karakterimizi böyle tasarlayabiliyoruz. Kodlama kısmını birazdan gösterecekler. Burada işte. Böyle küçük bir şekilde göstermişler. Bildiğim kadarıyla bu oyunun son boss'u böyle. HYTALE. Ee, bu kadardı. Fragmanla inceleyeceğimiz şeyler bu kadar gözüküyor. İlerideki video atmaya devam edersem devam edeceğim bu devam edeceğim aslında. Ee, bunun HYTALE ile ilgili video atacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.